Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvizu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bi'adedi kulli daimin ve devaimin ve barik ve sellim aleyhim ve aleyhim kesira. Çok muhterem din kardeşlerim, değerli kardeşlerim, öncelikle sizleri selamların en güzeli Yüce Rabbimizin selamı ile selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun inşallah. Rabbim günümüzü hayırlara tebdil eylesin. Değerli kardeşlerim, bugün sizlerle manevi değerler, değerler üzerine kısa bir sohbet gerçekleştirmek istiyorum. Değerli kardeşlerim, değerler toplumun geneli tarafından kabul edilen ortak kavramlardır. Bir anlamda mutluluğun standartlar kümesi manevi değerler olmaktadır. Değerler öğrenilmesi gereken kavramlardır. İnsan mutluluğunda etkin rol oynayan değerleri sosyal öğrenme metoduyla sonradan öğrenir. Toplumsal anlamda öğrendiği erdemler vasıtasıyla insanoğlu mutluluğa erişir, mutluluğa ulaşır. Her değerin duygu, düşünce ve davranış boyutu bulunmaktadır. Bizim için kıymet ifade eden bir kavramı kabul etsek de onun varlığını duygusal olarak hissetmiyorsak o değeri uygulamaya geçiremeyiz. Yani duygusal olarak onu ne yapmamız gerekiyor değerli kardeşlerim? Bünyemizde, vücudumuzda hissetmemiz gerekiyor. Bu da göstermektedir ki bir değerin kabul edilebilir olması için ona duygunun yüklenmesi şarttır. Duygunun yüklenmesi gerekmektedir. Daha sonra bünyemize yüklenen bu duygu kişilik haline gelir ve düşünce yönetimi başlatır. Zira değerler aynı zamanda düşünceyi de yöneten standartlar kümesidir. Bizler düşüncelerimizin sınırlarını belirleyerek zihnimizde o düşünceyle ilgili bir kavram oluştururuz. Erdem olarak kabul ettiğimiz bu kavramlara aynı zamanda koruyucu ruh sağlığı değerleri de diyebiliriz değerli kardeşlerim.
Toplumu bir bina gibi tasavvur edersek, düşünürsek, bireyler binanın yapı taşlarıdır. Değerler ise çimentosu sayılabilir. Harç ve çimentosu olmayan binanın kolayca dağılması gibi manevi değerleri olmayan toplumun da aynı duruma maruz kalma ihtimali vardır. Evet değerli kardeşlerim, bir binanın yapı taşları. Evet, toplumu bir bina gibi tasavvur edersek bireyler binanın yapı taşlarıdır. Harcı, çimentosu nedir? O binayı ayakta tutan önemli etkenlerdir. Çimentosu ve harcı iyi olmayan, demiri iyi bağlanmamış bir binanın ayakta kalması, uzun süre ayakta kalması nasıl mümkün değilse, manevi değerlerle donatılmayan bir bedenin, bir bünyenin de uzun süre ayakta kalabilmesi mümkün değildir değerli kardeşlerim. Yine bununla ilgili, erdemle ilgili, manevi değerlerle ilgili bir örnek daha verecek olursak, on sekizinci yüzyılda yaşamış ünlü Fransız filozof Voltaire, öğrencilik yıllarında bir edebiyat dersindeyken sınıfa bir eşek girer değerli kardeşlerim. <coughs> Özür diliyorum. Öğrenciler eşeği döverek sınıftan dışarı çıkarmaya çalışırken edebiyat hocası bu durumu fırsat bilip herkesin eşekle ilgili bir kompozisyon yazmasını ister. Voltaire kağıda yalnızca İncil'den bir ayet yazar ve bu kompozisyon yarışmasında sınıfın en yüksek notunu alır. Voltaire'in İncil'den yazmış olduğu ayet ise şöyledir. O kendinden olanların arasına girdi fakat kendinden olanlar onu kabul etmedi diye bu ayeti kompozisyon kağıdına yazmış ve sınıfta bu yarışmadan en yüksek notu almıştır değerli kardeşlerim. Voltaire burada arkadaşlarının davranışını yanlış bulmuştur. Onların eşeği döverek sınıftan çıkarmasını yanlış bularak zekasını kanıtlar nitelikte yazdığı bu eleştirel cümle esasında bir erdem, bir ahlak eğitimi olarak karşımıza çıkmaktadır değerli kardeşlerim. Şimdi değerleri belirleyen unsurlar nelerdir? Biraz bunlara bakmamız gerekiyor. İnsanın ruhsal yapısında ve kişisel gelişiminde yetiştiği ortamın da etkisiyle çocukluktan itibaren edindiği erdemlerin büyük etkisi vardır.
İyi nitelikler insanın düşünce ve davranış kalıplarını etkilediği için bir bakıma kişiliğimizin silüetini de oluşturur değerli kardeşlerim. Böyle düşündüğümüzde insanın geçmişini bilmesi için geleceğini öngörmesinin gerekli olduğu kanısına varırız. Ayrıca değerler mutluluğumuzu sağlayan ve kültürel altyapımızı oluşturan en önemli faktörlerdir. Hayat ve olaylar karşısında yaptığımız soyut çıkarımlar değerlerin verilerini oluşturmaktadır. Gerek beş duyumuzla algıladığımız, gerekse akıl ve sezgi yoluyla idrak ettiğimiz değerler insanların düşünce tarzını belirleyerek davranışlarını oluşturmaktadır. İşte insan da değerleri ailesinden başlamak suretiyle yakın ve uzak çevresinden öğrenir. Değerlerin öğrenilmeye başlandığı ilk yer, eğitimin alınmaya başlandığı ilk yer, bireylerin karakter özelliklerinin oluşmaya başladığı ilk yer ailedir değerli kardeşlerim. Yaşadığımız ortam edindiğimiz değerlerin şekillenmesine ve pekişmesine yardımcı olur. Bu açıdan baktığımızda hayat başarısında yılların birikiminin önemini görürüz. Hatta anaokulunda duvarlara asılı bilgilerin ileri yaşlarda da aynen geçerli olduğunu gözlemlemekteyiz. Nedir o anaokulunun duvarlarında yazılı olan bilgiler? İleri yaşlarda da bize lazım olan bilgiler. Evet, işte anaokulunun duvarlarına asılan, yazılan ahlaki değerlerle ilgili on kural şudur değerli kardeşlerim. bir. Eşyalarını arkadaşlarınla paylaş. Paylaşımcı ol. iki. Başkalarına zarar vermeden, çevrene zarar vermeden oyna. üç. İnsanlara vurma, yani şiddet kullanma. dört. Aldığın malzemeyi, eşyayı işin bittikten sonra yerine koy. beş. Sana ait olmayan bir şeyi izinsiz alma. altı. Kendi dağınıklığını topla. Dağıttığın eşyaları, dağıttığın malzemeleri, dağıttığın oyuncakları topla, derli toplu bir şekilde bırak. yedi. Birisini incitirsen mutlaka özür dile. sekiz. Dışarıda arkadaşlarınla beraber ol, birlikte ol, el ele tutuş. dokuz. Meraklı ol.
Her şeyi incele, araştır. Yani bilgi sahibi ol. İşte bizler de günümüzde şöyle söyleriz ya, bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olma değerli kardeşlerim. on. Akvaryumdaki balığın bile öleceğini unutma. Evet, bu saydıklarımız anaokulunun duvarlarında yazılı olan on kural değerli kardeşlerim. İşte bu bilgiler bizlere ileri yaşlarda da lazım olmakta. Bizler için de geçerli olan bilgiler aynı zamanda. İşte bunun hayat okulu versiyonuna baktığımızda ise şöyle: ihtiyacından fazla olanı paylaş. iki. Hakka ve adil olmaya dikkat et. Hakkaniyetli ve adil ol. üç. Kimseye zarar verme. dört. Emanete ihanet etme. beş. Dürüst ve doğru ol. Bakın değerli kardeşlerim, emanete riayet etmek, dürüst olmak, doğru olmak, düzenli olmak, bunlar nedir? Aynı zamanda Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin özelliklerinden değil midir? Güvenilir olmak, Muhammedül Emin, emin, güvenilir olmak. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme peygamberlik vazifesi gelmeden Mekke'de Mekkeli müşrikler ne demişlerdi? El Emin demişlerdi. Güvenilir insan anlamına gelen El Emin ismini, lakabını vermişlerdi değerli kardeşlerim. Peygamberimizin en önemli özellikleri güvenilir olmak, doğru olmak, dürüst olmak, emanete riayet etmek, hakkaniyetli olmak, adil olmak, yardımsever olmak, hoşgörülü olmak. Peygamberimizin özellikleri bunlar değil mi? Bugün de bizleri insan yapan, insan olma özelliğimizi sağlayan değerler bunlar değil mi? Bu özellikleri taşımayan insanlar iyi insan olabilmekte mi değerli kardeşlerim? Evet, yine nedir? Yedi, gerektiğinde özür dile. Özür dilemek bir erdemdir. Bir hata yaptığımızın, bir yanlış yaptığımızın farkına vardığımız zaman mutlaka ne yapmamız gerekir? Özür dilememiz gerekir değerli kardeşlerim. Yardımlaşmanın kural, kavganın istisna olduğunu unutma diyor Hayat Okulu versiyonunda dokuzuncu maddemiz değerli kardeşlerim. Evet, on. Yaşamın sadece dünyanın, yaşamın sadece dünya yaşamından ibaret olmadığını unutma. Evet değerli kardeşlerim, yaşam sadece dünya yaşamından ibaret değil. İşte ahiret inancı ikinci bir yaşam alanı da bulunduğunu sakın unutma ifade ediyor. Hiç ölmeyecekmiş gibi bu dünya için, hemen ölecekmiş gibi öbür dünya için hazır ol düsturuyla ne yapmamız gerektiğini ifade ediyor değerli kardeşlerim. Bizlerin bu şekilde yaşaması gerektiğini bizim inancımız ifade etmekte. Evet, Hayat Okulu versiyonunda yani yukarıdaki on maddeyi çocuğumuzun odasına asarken, yani ana, pardon anaokulu, anaokulunda duvarlara asılan on maddeyi evde çocuğumuzun duvarına asarken ikinci on maddeyi yani Hayat Okulu versiyonunu da kendi odamıza asmamız gerekmiyor mu? Yani Peygamberimizin güzel özellikleri olan emanete riayet etmek, doğru olmak, dürüst olmak, güvenilir olmak, sözünde durmak, hoşgörülü olmak, hakkaniyetli olmak gibi özellikleri bizler de kendi odamızın duvarına asmamız gerekmiyor mu değerli kardeşlerim? İşte bu maddelerde insanı insan yapan sosyal değerlerin, manevi değerlerin özelliklerini, özetini bulabilmekteyiz. İşte bizler erdemli insan olmak için bu ahlaki özellikleri kuşanmamız gerekmektedir değerli kardeşlerim. Evet, değerlerle ilgili, manevi değerlerle ilgili bugünlük yapmış olduğumuz sohbetin sonuna gelmiş bulunmaktayız değerli kardeşlerim. Rabbim bizleri doğru ve dürüst olan kullardan olmayı, hakkaniyetli ve adil kullardan olmayı, güvenilir kullardan olmayı nasip eylesin inşallah. Rabbim bizleri Peygamberimizin ahlakıyla ahlaklanan kullardan olmayı cümlemize nasip eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, gününüz hayır olsun. Bizler sizlere elimizden geldiği kadar bir şeyler ifade etmek için çaba gösteriyoruz, mücadele ediyoruz. Hakkınızı helal edin, vaktinizi aldık. Rabbim cümlemizden razı olsun inşallah. Rabbim bizleri razı olduğu kullardan olmayı, sevgili kullarından olmayı nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.